Abi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki vs iki bir ambar kapışmasındayız. Ee, Kerim'le ben biriz, e, emülatör ve mobiliz. Ee, o emülatör, ben mobil. Ee, onlar karşı taraf çift emülatör. Kerim'in arkadaşları.
Kanka geldi.
Çift emülatör vs mobil artı emülatör.
O bombayı atan kim?
Bomba var mı yok?
Ben at ben atmadım bombayı.
Oğlum bizden kimse bomba atmamış ya. Buran atmış.
Ya bana vuruyor, gelsene.
Aldım onu.
Pusuyor kanka, o da pusuyor. Gel gel gel.
Gördüm öbüründe.
Nerede?
Yedi benden az biraz.
Mermim bitiyor.
Ben, benden biraz yedi helal.
A V M no scope.
Ay.
Lan oyun ananı.
Burada. Uy! Öyle bir vurdum ki.
Kanka burada burada.
Lan tam vuruyordum, son anda vurdu. Biri geliyor sana doğru.
Lan. Ya ben
Böyle ambar kapışmalarını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ağlayın. Kanka geri gel, geri gel abi, bırak bırak geri gel.
Biz onlara demedik yani M dört yapalım demedik yani, kendileri M dört alıyor.
A aynen bırak ya. Kanka geri oynasana.
Lan canı az ya. Soldan geliyor, soldan.
Ya mermim bitti. Abi işin böyle bir şey yok ya.
Gördüm.
Tabanca yok abi, öyle bir şey yok ha. Ta
Oğlum ben daldım işte, ne istiyorsun?
Canı az.
Lan oğlum pingim var lan.
Lan sakla. <laughs> Ya pustu çıktı ya. Üçüncü şahıs yaptı.
Pingim çok kanka. Bırak bırak kanka, bırak gitme ya. Bırak.
Hep onlar mı gidecek? Ay hep biz mi gideceğiz? Gördüm. Eşat yedi.
Canım çok az.
Canı bir. Lan ya arkaladı ya. Canı birken arkaladı. doksan dokuz vurmuşum adama. Arkaladı ya. Oha! Pusuyorlar ya.
Yok kanka bunlar ne lan?
Çok pusuyorlar ya.
Kanka pusacaksın ya. Bırak abi, biz pusacağız oğlum.
Ya nasıl?
Kerim can çok az.
Kanka pus pus.
Kerim'e tabanca lan ping var.
Aynen baya bayağı ping var abi, bayağı ping. Kanka bırak çıkma ya. Sen çıkınca ben de çıkıyorum. Helal helal helal.
Biz de böyleyiz.
Canı kaç.
Kanka çık çık kanka.
Hadi be, değmedi ya.
Tamam canım.
Nasıl ya? Ben vuruyorum düşmüyorlar, onlar vuruyor düşüyorum ya. Oo, M kırk dokuzu çekti.
Ya ekran yapıyorlar, yanımdalar ya. Ekran yapmasa var ya adam.
Oha oha.
Ay gel.
Kanka geri gel, geri gel abi, bu, bu maç almalıyız.
Benim canım çok az oğlum.
Oha, yine girmiş oraya. Vurdu bir tane.
Abi ya biri taarruz biri M dört almış.
Lan biri vuruyor, biri buradan vuruyor ya. Ben hangi birinden kurtulayım?
M yirmi dört V S var mı? M yirmi dört V S var mısınız? M yirmi dört V S.
Aynen M yirmi dörde geçelim, M yirmi dörde geçelim.
Bizim adam da diyor ama siz bilirsiniz.
Oo! Tarıyorlar.
M yirmi dört mü ne oynuyor?
Abo.
Uy.
Uy vurdum.
Kanka nasıl bu?
Ha mermi bitti.
Lan tavalayacaktım. Oy ben de vuruyordum.
Mal ölme mal.
Lan ay ay.
Bu M dört kullanıyor hala. Yat lan aşağı. M dört kullanırsan.
Aa, e, e, M dört.
Yat lan aşağı.
E, bak ben M dört kullanmıyorum.
Lan.
Var ama kullanmıyorum. Kanka bırak.
A V M niye kullanıyor?
Lan nasıl?
Aldım.
Oğlum M yirmi
Ya sen de M iki yüz kırk dokuz aldın ya.
Aynen aynen, o da M kırk dokuz oldu.
Abi sus, oyunu oyunu. Sana demiyorum kanka.
Biliyorum biliyorum. Hem de biz M dört oynarken o M dört ile vurdu bizi. Bak bak, oy tabancaya geçmişken vurdum. Tam tabancaya geçti. Vurdum.
ya.
Lan. <laughs>
Moral yok ya.
Lan.
Kanka yapma ya.
Ne, tava yok mu? Biz de M dört ile vururuz o zaman tava yoksa.
Oğlum pingi açtı ya.
Helal kanka, hadi hadi. Ya bir git ya.
Lan oğlum mal mısın? Nasıl önümden ışınlanıyor görmüyor musun?
Abi sizin pinginiz lan.
Benim pingim yok, benim pingim yok. Benim pingim yok. Ona göre. kırk dört M S var. Ona ping diyorsanız.
Kanka çok az.
Ya öyle bir şey yok ha, tabanca çekmek yok, haberiniz olsun.
Aynen tabanca çekiyorlar. Birinde tabanca varken yakaladım.
Helal kanka, hadi çevirebiliriz.
Hadi be, değmedi. So sağda sağda. Hangarın arkasında.
Ya kaydım kaymış. Var bana bana ekran yaparak alıyorlar abi.
Bana geldiler.
Hadi yedi.
Ya oğlum vurmayın lan canım.
Hadi. Çeviririz.
Aynen.
Gördüm. Havada vurdum. Havada vurdum. Lan nerede? Lan burada. Oh helal.
Hadi bakayım.
yirmiye yirmi iki.
Oğlum ikisinin arasında kalmışım. Hala bana bak.
Oy! Bir vurmuşum var ya ona.
Uy! No scope ustası. Lan. Ne oluyor lan? Ya of. Yumruklamaya mı çalışıyordu lan o? yirmi üçe yirmi üç yapmışız. <laughs> Kanka ya, yumruk niye atıyorsun havada?
Base gel ya. Öne geç base gel kanka. Öne geç base gel.
sekiz x kullanıyor birisi.
Gitme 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 gitme. Vur vur.
Adam nasıl yedi?
Lan nasıl değmedi?
Aa havada vurdun aynen aynen. La bir git oğlum ya. Aferin sana.
Ya yine pusuyorlar ya. Bir taneydi.
Lan.
Lan! Lan nasıl? Ya bir saniye daha erken öldürsem var ya. Ya birinden kaçıyorum, öbürü vuruyor ya.
La bu ne diyor lan böyle ay ay ki- kanka hadi ya hadi.
Lan! Oha! İncecik yerden vurdu. sekiz x kullanıyor bir de.
Uçak ya.
Yat lan aşağı. Öyle bakılmaz, böyle bakıl.
Kanka ölmek yok hadi.
Oy, tam da vurmuştum biliyor musun? İçinden geçti mermi öldüğü için.
Aynen aynen. Lan abi hadi.
Emülatörlere karşı zorlu mücadele.
Tamam öldü. Diğeri nerede? Kanka pus pus kanka.
Oy!
Kanka iki sayı kaldı pus kanka pus.
Gel gel yeniyoruz gel.
Oğlum kırk saniye kaldı. Rushlamamız lazım.
Raşla raşla kanka raşla raşla.
Pusuyor.
Ne oluyor Kerim?
<laughs> Ya.
Oy! Bir tane vurdum.
<laughs> Ama abi.
Helal! Helal, otuz iki otuz iki.
Hayır hayır yumruk yok dedik biz biz yumruk yok dedik.
Helal! Çık, kaç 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 kaç. Kaç kaç. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs>
Biz yumruk yok dedik.
Kaç kaç kaç. Lan nasıl vurdu? Nasıl vurdu?
Kaç buradan.
Ya üç saniye kala. Beraber bitti be.
Abi görüyorum abi seni, sen adamı yumrukla gidiyorsun arkada seni görüyorum.
Oradan nasıl vurdu lan? Aynen aynen, adam bana yumrukla gittiği için tavaladım ben onu.
Aldı bas.
Abi gördüm seni, adam arkadan yumrukla gidiyorsun yemin ederim.
Arkamdan. Evet gördüm, arkamdan yumrukla kovaladı o beni. O yüzden tavaya geçtim ben.
Yenmedim. Şimdi bir
Arkamdan yumrukla koştu o. Evet arkadaşlar, otuz üçe otuz üç bitti. Çok zor bir kapışmaydı. Ee, başta taramalıydı, sonra M dörde geçtik. Ee, otuz üç otuz üç bitti. Onlar ikisi emülatör, çift emülatör. Ben mobil ve emülatör karşıyız. Ee, çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Böyle V S'lerin devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.